Devlet ve millet olarak şehitlerimize vefa borcumuzu ödeme zamanı. Haymana ve Polatlı bölgesinde savaşların geçtiği on üç bin sekiz yüz elli hektarlık alan devletimiz tarafından Tarihi Milli Park ilan edildi. Savaşın gerçekleştiği alanlarda Doğa Koruma ve Milli Parklar Genel Müdürlüğü tarafından hazırlanan Sakarya Meydan Muharebesi'nin anılarını canlandıracak eserler yer almaktadır. Milli Park'ın her karış toprağında milli mücadele ruhunu, şahlanan bir milletin mücadelesini hissetmek mümkün. Bitti denilen yerde taarruza geçen bir ordu, tükendi denilen bir yerde şahlanan bir milletin yeniden doğuşunun yazıldığı Polatlı ve Haymana'daki bu topraklarda şehitlerimiz anısına yapılan şehitlikler, anıtsal nitelikte olan karargah binaları, müzeler, tanıtım merkezleri, anıt ve abideler, Sakarya Zaferi'nin gelecek kuşaklara aktarılabilmesi için tüm vatandaşlarımızı ziyarete bekliyor.